Gözü kapalı boyama challenge çekeceğiz. Şimdi çizime başlayabilirsiniz. Şimdi oyunumuzu başlatıyorum.
Bir dakika, ben daha çizmedim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boyama challenge'ı çekiyoruz.
Gözü kap Gözü kapalı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Medine ve Hatice ile gözü kapalı boyama challenge çekeceğiz. Şimdi ben kızların gözlerini bağlayacağım ve önlerine nesneler koyacağım. Onlar da gözü kapalı bir şekilde çizmeye çalışacaklar.
Çok heyecanlıyız. Kesin ben kazanırım.
Kesin ben.
Medine birazcık hasta, sesi gidik.
Evet.
Ama böyle idare edeceğiz artık. Değil mi? Nesnemiz bu Barbie bebek, tamam mı?
Bu abi çok
Çizime başlayabilirsiniz.
ne çizdin?
O Barbie.
Nereye?
Acaba nasıl çiziyorsunuz değil mi kızlar?
Evet.
Birazcık hızlı çizin.
Elbisesini çizmek olabilir mi, elbiseni çizmesek?
Elbise.
Elbisesini boyuyor.
Yok hayır. Hemen hızlıca çizin hadi. Elbisesini mi boyuyorsun şu anda?
Evet.
Tamam. Ama açmayın gözlerinizi, tamam mı?
Hadi.
Ben aç diyene kadar.
Hadi benimki bir şeye benzedi ama gelin kızamıyor.
İnşallah güzel çiziyorsunuzdur.
Bitti benimki.
Ama açma, bekle, tamam mı?
Ama yanına kalp falan çizir mi?
Çizebilirsin.
Ayaklarını da çizeceğiz. Ben ayakta yapıyorum herhalde. Kadar.
Süremiz az kaldı. Medine bitirdi. Hatice de devam ediyor.
Benimki de bitiyor hemen. Herhalde elbisesini boyadım. İnşallah güzel çizmişsinizdir. Arkadaşlar e, neydi bu güzel çizene puan veriyoruz.
Evet.
Ben ben de elbise. Bitti benimki de.
Tamam ama şimdi değil, tamam mı? Gözlerinizi açmayın. Ben bir bakayım sonra. Birazdan gözünüzü açın diyeceğim size. Tamam mı? O zaman süreniz de bitti. Gözünüzü açın. Medine ne yapmışsın öyle? Hatice çok güzel yaptın biliyor musun?
Aa, ama bir payını aldım.
Hatice sen nasıl yaptın bunu ya? Ben hayatta böyle yapamam.
Boynunu bile çizmişsin.
Şuna bakar mısın?
Boynunu bile çizmişsin.
Evet, nasıl yaptın? Bir de Medine'ninkine bak.
Gördü mü acaba?
He?
Bence gördü.
Yok, görmedi. Videoda izlerken de görürsün zaten.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar ya. O kadar çok karalar.
Elbisesini boyuyorum diye her yere karaladım. Maşallah Medine.
Ne yapayım görmüyorum.
O zaman puan kime gidiyor biliyor musunuz? Getir bakalım kalemini.
Bana.
Klik kime gidiyor?
Bana. Ya.
Hatice'ye gidiyor.
Hmm.
O zaman şimdi diğer turumuza geçiyoruz. Şimdi e, çizeceğiniz nesne bu.
Abla şu yüzden yapmasa olur mu?
İnceleyebilirsiniz. Hepsini yapacaksınız.
Ya abla şuralarla yapmayalım sadece.
Hı hı. İstediğiniz gibi yapın.
Abla buradaki sayılarıyla ayrışımı yapacağız.
Yok, gerek yok. Yuvarlak yapın yeter. O zaman gözlerinizi bağlayayım.
Ben yuvarlak yapmayacağım.
Siz de incelediniz.
Ben yuvarlak yapmayacağım.
Başlayalım. Şimdi çizime başlayabilirsiniz. Hatice kağıda çizmiyorsun. Kağıda çiz. Heh, buldum, tamam.
Buldum ben.
Bakalım kim kazanacak?
Bitti. Benimki bitmedi.
Çok hızlı bitiriyorsun.
Bir şey olmaz.
Bekle. Açma sakın gözünü.
Süreniz az kaldı. Hatice hızlı ol.
Ben çok hızlı oldum.
Hızlı ol Hatice, hızlı ol, hızlı ol.
Zaten düğme. Abla şu kenardaki düğmeleri saatin yanındaki düğmeleri yap yapmazsak olur mu?
Hayır, yapın. Bakalım doğru yere koyabilecek misiniz? Hatice bitti mi?
Bir dakika. Ne?
O Hatice'nin. Hatice'ninki de bitti. Ben o zaman kontrol ediyorum. Evet, açabilirsiniz gözlerinizi. Hatice.
Ben size alır mısın?
Çok güzel olmuş. Hatice nasıl tutturdun böyle? Hatice mükemmel olmuş.
Hatice kesin görüyor, kesin.
Kesinlikle görmüyor. Ben buradayım. Ben müsaade eder miyim öyle bir şeye? Şimdi çizime başlayabilirsiniz. Şimdi oyunumuzu başlatıyorum. Medine Hatice'nin gördüğünü iddia ediyor ama Hatice görmüyor.
Hatice bunu bir taksın.
Payanımı atayım mı?
Tamam, onu taksın Hatice. Sen de diğerini tak.
Payanımı, payanımı atayım mı?
Evet. Seninki daha güzel olmuş. Ama yine de bir gösterelim arkadaşlara.
Attım bile. Ben attım.
Şöyle görüyorsunuz. Bu Hatice'ninki. Bu çizecekleri şey. Medine'ninki de şuydu.
Üç tane mi malzememiz kaldı?
Hatice, Hatice'ninki daha güzel. O yüzden Hatice'ye klik.
Klink.
Evet.
Çizim.
ikide iki yaptı Hatice. Sıradaki nesnemiz bu.
Bu. Tel toka. Ablalar.
Evet. Bunu yapacaksınız, tamam mı?
Ki bir şöyle tut. Dur. Ben incelemedim.
İncelediyseniz gözlerinizi kapatalım.
Ben incelemedim. Ben inceledim.
Tamam, incele.
Şöyle. Ben görüyorum diye o, onu aldı, ben bunu da yapacağım.
Evet ama Hatice görmüyordu yani. Öyle bir şey yok.
Tamam.
Al bakalım. Şimdi senin de gözünü bağlayalım ve videomuza geçelim. Şimdi oyunumuzu başlatıyorum. Şimdi başlatıyorum. Başlayın.
Dur. Şuraya.
Bakalım hangisi daha güzel yapacak.
Arkadaşlar like atarsanız inşallah ben güzel yaparım. Kurdeleyi çizemezsem kurdele var ya. Hangisi? Eğer de kurdele var ya, onu çizemezsek o zor birazcık.
Çizersiniz, çizersiniz. İnanıyorum ben size. Hele Hatice sen kesinlikle çizersin.
Dur ya. Kötü oldu gibi ya. Gerçekten. Şöyle, şöyle miydi? Neydi?
Evet, çizin bakalım.
Hiç.
Hatice.
Yine şöyle vardı. Yine şöyle vardı. Şöyle vardı. Şöyle vardı. Şöyle. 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 Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Şöyleydi. Şöyle böyleydi. Şöyle böyleydi. Tamam. Ben daha bitirmedim. Üş.
Hatice daha devam ediyor.
Hatice birazcık hızlı oluyor. Abla şey çiz.
Hatice çizemiyor ki.
Abla şey kalp çizebilir miyim?
Bir hızlı çizse çizebilirsin.
Üç tane çizebilirsem üç tane çizeyim.
Dikkatli ol. Resminizin üstüne çizmeyin kalpleri bak.
Tamam. Bana belki.
Süreniz bitiyor. Bitti. Kaldırın bakalım.
Neyi?
Gözünüzü açın yani. Bakalım.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Oo, gerçekten güzel çizdim bu arada.
İnanamıyorum. Ya ben nasıl kötü çizebiliyorum ya? Kaç tane? Bir, iki, dört, beş.
Hatice'nin çizim yeteneği iyi Medine.
Beş. Ben
Bakayım. Sen aslında güzel çizebilirdin ama çok karıştırdın.
ben kendi şeyimi atıyorum.
Klik. Hatice'ye evet.
Klik. On iki.
Ver bakalım Hatice'ye. Şöyle bakalım.
Abla! Abla!
Heh.
Ne oldu? Arkasına da çizmeye çalıştı. Olmayınca diğer tarafına geçti. Ve güzel çizdin Hatice.
Sana da çarpı.
Kurdele falan çok güzel olmuş.
İşte.
İyi yaptın. Seninkine bakayım.
Aç, bu gözünü açıyordur ya.
Senin... Hayır, gözünü açmıyor. Video izleyince görürsün.
Bir tane de kalp yaptım.
Ben öyle bir şey...
Sana
Hayır. Ne gülüyorsun Medine? Öyle bir şey yok. Ee, Video izleyince görürsün Medine. Öyle bir şey yok.
yapacağım.
Yok öyle bir şey.
Yapacağım.
Şimdi görüyorsunuz Medine'ninkinde en güzel Hatice'ninki olmuş. O yüzden Hatice'ye klik.
Green. Klink.
Medine'ye de çarpı.
Ha.
Şimdi diğer nesnemiz gelsin mi?
Gelsin.
Şimdi nesnemiz bu kulaklık, tamam mı?
Tamam.
Bunu böyle açık haliyle çizeceksiniz.
Ben onun yerini çizebileyim.
Tamam.
Çizeyim ya.
Şu şekilde.
Kapatıyorum ben.
Kapat gözünü.
İnceledim.
İnce.
İnceleyeceğim.
Al bakalım, incele biraz.
Ben hemen inceledim. Başlayayım mı?
Medine'ye bekleyeceksin.
Ay, boya deyince bana söyle, tamam mı abla?
Hı hı.
Böyle duracak. Çarçımı mı tutuyorum ben? Ben bağlayacağım abla.
Ben. Tamam. Şimdi üç, iki, bir başlayın.
Düzgün mü? Ben onun kapağını da çizeyim mi?
Hı hı.
Kapalı çizeceğim ben.
Tamam.
Açıkta çizebilirim.
İstediğiniz gibi çizin.
Şöyle. Yuvarlak. Şöyle. Böyle baklar. Bitti.
Ne ara bitirdin?
<laughs> Benimki de bitti.
Çizdiniz. Açın bakalım.
<laughs> Yo, en güzel benim değil mi? Bence en güzel benim.
Ama Hatice şu kulaklıkları falan çok güzel yapmış.
Yo, şurada bir tane daha küçük olması lazımdı.
Hayır yok. Aa.
Var.
Ama onu çizmesi, çizmemiş ama Hatice'ninki gerçekten daha güzel. Bak bakalım.
Ya benimki daha güzel. Glink'i çizeyim mi? Glink.
Dur bekle. Bakıyoruz şu an. Getir Medine seninkini de.
Ben de kaçtı.
Bir, hayır bir getirir misin? Bakıyoruz şöyle Medine'ninkine. Bir de Hatice'ninkine bakalım.
Şöyle. Hatice'ninki daha güzel olmuş. Hatice klink.
Klink hadi.
At bakalım.
Abla su içip de geldi.
Tamam ablacığım. Bir artımızı daha Hatice aldı.
Üç tane klinkim var.
Evet.
Üç tane. Bıktım şundan ya.
Ona?
Onun hiç klink yok. Hiç.
Hiç.
Vallahi bıktım.
Hiç yok. Medine? Hani görüyordu Hatice? Hatice hiç bakar mı?
Bakıyor.
Bakmıyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videomuzun kazananı Hatice oldu. Ama nasıl kazandı Medine de videoyu izleyince görecek. Kendinize iyi bakmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.